Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire'da birlikte video çekeceğiz. Kuzenim yanımda Yasir. Böyle böyle karakterler var. Bu kalsın bence. Karakter deyip hangi karakteri seçeyim sizce? Bunu seçeyim ya. En iyilerinden biri zaten bu. Neyse. Ekip çarpışmasında oynayacağım arkadaşlar. Kendimi göstereyim. Merhaba kuzenim. Süper değil mi arkadaşlar? Karaktere bakın. Arkadaşlar aslında bütün karakterlerimiz vardı bizim ama yeni güncelleme gelince niyeyse karakterlerin çoğu gitti. Ve oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, tabii ki bunu alacağım. Bu odayı çok seviyorum. Niyeyse. Portalla ışınlayacağım kendimi. İnşallah karşı kötü bir yere gitmem. Ay giremedim. Niye giremedim ya? Ha şurada ışınlan yazıyor. Neredeyim? Bismillah. Bir dakika, bu kötü biri. Hemen atlayalım. Bizi görmeden. Öldürdüm, hakladım.
First blood.
Oha lan ölmüyorlar.
Yardım. İyi iş çıkardın. Oraya git.
Oo, görmüyor sanki. Arkadaşlar son bir kişi kaldı. Onu da haklayalım. Ne tarafta ya? Aa şu mu? Burada.
Düşman görüldü.
Yat yere, yat yere. Yatmıyor. Allah beni haklıyor. Nerede lan bu? Aa olamaz. E buradaydı daha demin. Nereye kayboldu?
Double kill.
Zafer, birisi öldürmüş. Aa tutamadım. Neyse.
İyi iş çıkardın.
Round iki. Bana diyor bana.
Ne? Bakayım. Alayım mı ya? Şunu alayım.
Need equipment. Thanks.
Direkt şöyle karşıya çıkacağım.
Ayrılma. Ayrılma.
Ya şurada kafasını gördüm. Dön dön kelebek. Aa öldüm. Aa o da öldü. <laughs> Beni canlandır. Ha sağ ol, teşekkürler. Bekle onu ben öldüreyim. Bekle yumrukla öldüreyim. Yumrukla yumrukla. Öldü mü? Ölmüş. Süper oynuyoruz ya.
İyi çıkardın.
Bakayım alabiliyor muyum A V M? O A V M aldım. Arkadaşlar A V M'nin tek kötü yanı burada işaret olmaması. Ondan dolayı zorlanıyorum. Yoksa tek atıyor. Ya tek ya da iki kere. Yani hemen ölüyor adamlar. Adamlar da bundan dolayı zaten almıyor ortada şey olmadığı için. Yoksa çok iyi ama. Buradan çıkmayı tercih ederim. Bir dakika, adamlar hemen buradan beni haklar. Ha, haklamaya başladı bile. Allah hangi ara A V M'si var adamın. Belli A V M'si var. Nasıl öldüm? İnanmıyorum. Çok iyi oynuyor ama adam. Adam çok iyi oynuyor. Neredeyse hepsini hakladı. Ha onu da hakladı. Oh oh. Yap. O bizden mi?
Thanks.
Ha.
Oraya git. Thanks. İyi çıkardın. Thanks.
Çok iyi oynuyor adam. Tek kişi kaldı. Abi adam süper.
üç.
İyi çıkardın.
Hmm, A V M'yi alıp geri tamir kiti alayım bir tane daha.
İyi iş çıkardın.
Tamam.
İyi iş çıkardın. Ayrılma.
Lan nasıl öldüremedim? Ver canını bana. Öldürdü beni vay vicdansız. Ama bir tane daha atabilseydim adamı.
Onu benim.
Çok iyi, çok iyi alkış. Ama öbürü daha iyiydi. Oh, canlandırıyor. Neyse, kazandık mı? Yok. Kazanamadık. Ne alayım? A V M alacağım. yüz. Neyse. Oha lan, bu tilkiler ne? Böyle dimdik gidersin diye sıkıyorum. Oha bu ne?
Ayrılma.
Aha buldum. Adam buldum kendime.
Oraya git.
Oh! Hakladım be. Al sana. Geri kalmadım vallahi.
Düşman görüldü.
Oha. Hey. Sadece ben kaldım.
Hadi be. Olamaz. Berabere oldu. Yok olmadı.
Ayrılma.
A V M'siz ben yapamıyorum. Gidiyorum yoksa. Ya ne A V M'ye ucuna bir şey takabilsek ya ne var ya? Çok iyi olur. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ayrılma.
Bu odada pek iyi değilim ama neyse. Çık. Yukarı çıkan var mı? Aha var onların takımında. Oha! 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 Yok artık. Saklan hadi. A V M bana iyi gelmedi ya. Oh my god. Adam önünü görmüyor. Ne yapsın? Sis bombası attı. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Aferin sana.
Double kill.
Oha. Aha aha aha. Yandı da geri öldürdüler. Ne yapıyorlar ya? Vallahi işlendik. Yok A V M bana yaramıyor arkadaşlar. Victor alacağım. Almayayım ya. Alayım mı? Aldım. Ne yapayım? Bir tane daha. Arkadaşlar alın şu bombayı size aldım. Oho. O kadar size hediye aldım. En sevmediğim adı arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Şu asansöre bir binebilsem var ya çok süper olacak ama. Allah öldürecekler kesin ben buraya gidene kadar. Aa öldürmediler. Buraya çıkacağım. Buradan asansörü nereden biniliyor ya? Bilen var mı? Aa buradan. Bekleyin ben.
Yat yere yat yere. Yat yere. Ben ben nasıl kalktım? Arkadaşlar bu asansör hareket etmiyor mu? Bilen varsa... Aa, yanlış. Yanlış alan. Asansör oradaymış. Aha, asansör geliyor. Oh, asansör. Bomba fırlatacağım. Ya da yok, şimdi vakti. Oha lan, çok iyiler. Kullan kullan kullan. Allah yaktı. Çok iyi oynuyorlar aga. Ha, bu da öldürüyor kendini. Öldür öldür kendini öldür. Tek sen kalmıştın, sen de kendini öldür. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Yok artık, harekete bak. Hadi hadi ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bye bye.